Arkadaşlar hoş geldiniz. Bizimki çağırıyordu bir dakika arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ulan biz buna girdik de inşallah yatmayız aşağıya. Hanzo var çünkü. Hanzo hemen alıp gelir normalde de. Ya oğlum buff'a bak ya, bırak ya aman. Ya üf. Ne saçmalık ya. Nasıl bozuluyor oğlum buff orada? Normalde bozulmuyor ha. Adam benim redimi aldı. Şunu alalım çıkalım. Güzel. Ya badank. Bitirdin bizi kardeşim. Adam benim redimi zaten aldı. Bir de biz geç aldık redi. Adam oradaki bütün ormanlara dönmüştür. Gitmemiş mi lan? Ha, almış. Zushin. Anlıyorum kardeşim. Tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Karşı pikler böyle doğu girdim. Gördüğünüz üzere. Çok can barları yüksek hero'lar almışlar. Tamam mı? O yüzden sıkıntı maç birazcık bizim için. Ne yapıyoruz? Bir tane şundan ver ilk önce. Tamam mı? Sonra da ikinci baltasını çıkabiliriz. İkinci baltalı build yapabiliriz. Hemen tekleyeceğimiz hero'lar az çünkü. Takımın da hasarı gayet iyi olduğu için direkt ikinciyle başlayabiliriz. Evet. Şuna birazcık hasar vuralım. Valla benden bu kadar. Base atacaktım. Ee, A D C'yi birazcık savuralım dedim arkadaşlar. Ondan sonra buff'lara döneriz zaten. Evet. Hanzo gidiyor. Ben dört değilim maalesef. Çarpı da değiştirecektim. Normalde kırmızı çarp yapacaktım da. Bir mavi alayım. Tamam mı? Ondan sonra oynayalım. dört bile değilim yani. Şunu al ilk önce. Bizimkiler fight istiyor. Onlar mı güçlü, biz mi güçlüyüz? Onlar bir tık daha güçlü gibi. Evet. Geldim. Q tamam. Şu tarafa attım ama stun yedik. Güzel, tamam. İyi ki Q atmadık, yoksa kesemeyecektik arkadaşlar. İyi ki de atmadık. Enerji etmeyecekti. Evet, kaplumbağa var. Girebiliriz. Gençlik. Şunu alayım kanka. Sonra da bunu alalım. Sonra da aşağı gidelim. Değil mi? Ben şu an sürekli team fight oynayacağım arkadaşlar. Güzel. Yoksa kesemem kimseyi. Team fight'ı oynuyoruz. Dur lan. Team fight'ta oyunu biz taşıtırıyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Orman döneceğiz. Orman dönmeyi hiçbir zaman bırakmıyoruz. Clint canım bir kaldı. Biz çıkartır mıyız? Adam geri çıkıyor. Zorlamıyor. Tamam. Buff'lara dönmeye devam edelim be. Aşağıda fight çıkacaktır. Clint git base at kanka direkt. Alma oğlum ormanları. Sanki alınca canın olacak. Benim ormanlarımı niye alıyorsun? Ben buradayken alma. Uzaktayken al. Ölecek. Evet. Umarım ölmez de. Güzel. Düşmedi.
Şuna smite attım. Tamam. En başta atamadık da Hanzo'yu gördüm de kesemem. My buff yok çünkü. Ben gideyim bir my buff'ı alayım. Ondan sonra cuma team fight neredeyse oraya geliriz.
I am here.
Ona bir şey yapamazlar. Cecilion da çıkıyor oradan.
Any place is within reach for me.
Girecek mi? Bak. Karaktersiz. Ne yapıyorsun sen? Şunu bir kes. Enerji yok ki. Kanka. Vurmayacağım. Benim smite'ım da yok. Ha? Güzel. <laughs> Eyvallah kardeşim Hanzo. Teşekkürler. Adam bağımlı yani. İlla alacak onu. Bunun buff'ı var la aslında kesebiliriz biliyor musunuz? Ama ultisi dönecek. O yüzden Badang gelip tutabilir. Görüyorum sen de. Benim görüş vermemem lazım. Ama verdik. Alalım onun buff'ını. Yok mu? Oğlum adamın buff'ı yok. Niye bekliyoruz burada? Ha çıktı. Bunun da ultisi var. Şöyle yavaş yavaş oynuyorum. Hadi gençler. Birazcık hasar. Birazcık hareket kardeşim. Lan düşüremediniz mi cidden? Tamam, güzel düşürdü. Ben base'leyeceğim. Cecilion düştü mü? Düştü. Çıkamaz oradan. Bana büyü direnci botunu ver. Kaplumbağa var. Direkt team fight'a gidiyorum. Ama birazcık bekleyeceğiz tabii ki de. Hemen gidemeyiz. Ee, Hanzo'nun ruhu nerede? Kendisi daha doğrusu. Orada da gelir mi? Aa burada. Tamam şöyle yaparsak. Adam base base atıyor. Ölümcene o kadar emin ki ne çıkmış bu? Base abi. Anlıyorum. Oğlum sen niye bana ulti atıyorsun? Bu arada arkadaşlar e, ikinci baltası çıktığım için kesemedim. Yoksa yedi deniz falan çıksaydım on kere kesmiştim orada. Geldim kanka da sana. Adam çıktı. Üstte fight var. Oraya gelebilirim aslında. Buffsuz oynarım. Tamam güzel. Hanzo burada. Ben bir buff'ımı alayım.
The little birdie passing by.
Tamam mı? Ondan sonra fightlayalım. Al bunu. Şimdi ikinciden sonra ne çıkalım? Atlantis alalım mı? Alınabilir. Ver bakayım. Ya oğlum. Ne oldu lan he? Ne oldu? Değişik. Buff'ımı oynuyor bağımlı gibi. Ben sana şu an fokus atmıyorum Hanzo. Benim olayım oyunu kazandırmak yani. Sana fokus atsam sana nefes aldırmam kardeşim. Ona göre. Bana fokus atma. Delilendirme insanı. Ha o badank badank çık. Of oğlum çok vurdu Broly'nin farmını dört bin beş K mı? O ne oğlum öyle? Evet mid'de fight var. Direkt gitsek hiçbir şey yapamayacağız. Bekleyeceğim o yüzden. Badang'ın canı az da. Güzel kesti o. Gözüm Tamam, bunu çıkarttık. Güzel. Bir kaplumbağa alalım mı? Hak etmedik mi arkadaşlar? Bence hak etmedik ama alalım yine de. <laughs> Hak etmedik ama alalım kardeşim. Tamam. Şimdi Atlantis bitince de arkadaşlar zırh delmeye çıkmayacağım. Gideceğim bir tane şey çıkayım. Alacakaranlık zırhı çıkayım. Bak bu alacakaranlık zırhını neyse anlatacağım. Bu alacakaranlık zırhını cidden kimse çıkmıyor. Ve o kadar işe yarıyor ki aslında karşı takıma göre. Abi kimse çıkmıyor ama biliyor musunuz? O derece yani. Kim hiç görmedim yani, anlıyor musunuz? Ben de Brody oynuyorum, Clint oynuyorum mesela. Farklı suikastler olsun falan abi çıkın ya. Niye çıkmıyorsunuz? Adam benden tek yiyor, çıkmıyor. Çok garip bir şey yani. Bilmiyorlar mı acaba? Badank gibi çarım ya Allah'ım ya badank. Evet, iki kere üst üste düştüğümüze göre şuradaki lane ittirebiliriz. Şimdi ne çıkacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Vahşi güç sırrını çıkacağız. Bunu kesemeyiz. Aslında canı azmış da. Minyonu yokken. Çok güzel. Son anda. Mükemmel. Hemen base'e. Çok fazla stun yediğimiz için gördüğünüz üzere orada o yüzden kesemedik zaten. Yoksa dediğim gibi iki kere keser çıkardık neredeyse. Badank çok fazla stun atıyor. O yüzden vahşi güç zırhı alacağım. Bakın karşıya göre alıyorum, anlıyor musunuz? Antik zırh almıyorum abi. Benim şu an işim antik zırh yaramaz. Yani vahşi güç zırhı kadar şu an yaramaz. O yüzden vahşi güç zırhı çıkıyorum. Ondan sonra ne çıkacağız? Büyük ihtimalle alacakaranlık zırhı çıkarız. Ondan sonra acaba zırh delmeyle oyunu kapatırız diye düşünüyorum. Şimdilik şeyim öyle de enerjim yok, ona gitsem de bir şey yapamam. Gideyim maviyi alayım. Ee, şey, sonra da Lord'u falan alırız. Kanka Esmer git farmla lan.
Is within reach for me.
Ah. Base atamıyoruz ki, buff vuruyor oğlum. Videoda alırsın foto istiyorsan. Kardeş teşekkürler. Al sana kalp. O adama gidersem Hanzo.
Step, circle,
Ben gideyim red'i alayım diyeceğim de dur. Clint düşmesin. Güzel. Güzelsin. Süper. Tamam, hemen base'e. Şimdi ver bunu. Bizimkiler midde oyalanıyor. Şu Lord'a nasıl gireceğiz? Clint uzakta. Gençler.
I'll show you how to dance in.
Lord'a girelim. Ama ben giremem buna. Clint yok ya. Oğlum Clint. Clint'siz giremeyiz. Geri çekilin bir tur kanka. Geri çekilin. Clint gelmesi gerekiyor. Clint yokken fight'ı da zor kazanırız. Hasar yok. Cecilion burada şu an. O da düştü yani.
Tamam. Vallahi çıkarttım bunu ben. Direkt base diyorum. Şimdi bana bunu ver. Tamam. Bunu da çıkalım. Şu Brody'nin hasarından bir kurtulalım arkadaşlar. Lord var. Şimdi bana diyorsunuz ki abi hangi build'i çıkayım, hangi bilmem neye çıkayım. Abi belirli bir şey yok. Ben her maç farklı bir şey çıkıyorum. Yani her maç bambaşka bir şeyler çıkıyorum. Anlıyor musunuz? Bunu anlatacağım. Merak etmeyin. Zamanı gelsin. Ben gideyim mavi alayım. Clint'imiz yok. Esmer. Lane ittir kanka. Lane ittir. Lord'a girme ha. Lord'a girmeyin. Lord'a girmeyin. Ben bir üstü ittireyim. Umarım Lord'a girmezler. Clint'imiz yok çünkü. Hemen al burayı. Hızlı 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 hızlı. Base atacağım. Tam base şimdi. Badang base diyor. Grok oynadı oraya da hasar yok. Clint'siz hasar çıkmıyor. Geldim oraya. Tamam, bekleyeceğim bir tur. Daha bir şey yapamam ki. Çıkacağım geriye. Aynen öyle, iki de girmedik. Bu arada yoksa bizi teklemişti. Siz devam ediyorsunuz. Umarım düşmezsiniz. Umarım. Evet. Geldim geri oraya. Badang'ın canı bir. Hanzo'nun da canı bir. Lan keşke gitseydim direkt. Niye bu kadar düşündüm? Dedim stun yer miyim falan da. Şunu düşür bir ilk önce. Çok düşündük bu el. Evet. Maviyi alalım. Bunu aslında Clint alsam mı? Ya da ben alayım oğlum. Niye alıyor? Canını Lord'dan doldurur zaten. La oğlum git ya. Sapık herif. Yürü git. Düşür onu. O da güzel kardeşim. Tamam, o da güzel. Gir Lord'a gir. Gel. Gel bak. Fight'ı boş ver Clint. Gel. Gel kral. Gel. Sıradan birisi falan değilsin sen. Sen birincisin kardeşim. Sen bu Lord'u aldır. Senden iyisi yok. Boş ver fight. Yarım saat fight diyoruz. Lord alamıyoruz. Sonra birimizin canı azalıyor, tamam mı? Sonra tamam. Onlar direkt Lord'u alıyor. iki saniye içerisinde hem de. Hiç şaşmaz yani. O yüzden Lord'u alın hemen. Evet, bu da bitti. Güzel. Zırh delme çıkabiliriz. Hasara ihtiyacımız var mı? İlk önce bunu kendimize soruyoruz arkadaşlar. Bence yok. Aman aman. Ama çıksak kötü mü olur? Tabii ki de hayır. Onu da söyleyeyim. Baksana enerji bitti direkt. Ama yavaş yavaş oynaya oynaya kesebiliriz. Güzel. Kestirttik. Mükemmel. Bana ne ver? Ölümsüzlük ver ya. Ne vereceksin? Hasarın kalp kardeşim. Ne ver Badang? Senden nefret ediyorum biliyorsun değil mi? Hareketimi, redimi, her şeyimi bozdun kardeşim. Hiç sevmiyorum Badang'ı. Tiksiniyorum yani.
Güzel. Şuraya yenilenmeye bas. Cecilion flash attı da takımında Fanny var oğlum. Sakin ol. Buralara düz vuruşu alalım. Mavi de çıkıyor. Bence hiç base atmaya gerek yok. Bunu kesebilir miyim? Tamam, ultisi varmış. Ultisini aldık. Al bakayım burayı. Şu an giremem bu canla. Mavi almam lazım. Tamam, bütün inhibitörler açıldı. Oyun büyük ihtimalle bitmeyecek derken Grock'tan güzel hamle geldi. İzliyoruz. Biri şeye fokuslasa oyun bitti oğlum. Kuleye. Hı, biz de oynayamadık maalesef. Şey, kuleye oynayacaktım da minyon olmadığı için oynamadım arkadaşlar. İlk başta da canım az diye girmedim zaten. Böyle bir tane vursa direkt yat aşağıya. O yüzden de maalesef kazanamadık. Evet Esmer, seni düşürürler kardeşim. Umarım düşmezsin. Geldim ama zırh delme yok. Yavaş yavaş oynuyorum. Badanga baksanız arkadaşlar, havada bozuyor herif ya. <laughs> Oğlum ya. İnanılmaz. Harbiden. Tamam, o benim mavim de bakın. Böyle olmadığı sürece bir sıkıntı. Oy, çok güzelsin. Şu şahıstayım ben. Tamam. Lan oğlum ona ulti değildi ki. Adam kaçıyor kaçıyor. Lan bırak beni. Kesemeyeceğiz. Şunu al ilk önce.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Canı birazcık daha azalsın onların. Girerim de. Da enerji yok işte. Buna bir ulti patlatsak o da olmadı. Evet. Şu kuleye minyon girse be. Kuleye fokuslayacağım. Bilmiyorum maç. Şunu da vur. Tamam vur. Vur kardeşim, vur vur vur. Vur. Lan oğlum, aa, ölümsüzlüğüm bitti ama çıkamayacağım ki. Keşke ama almasaydım. Güzel, tamam. Çıktık. Kuleye devam edebilir miyim? bir, iki. Tamam, güzel. Nice. Güzel maçtı. Yani birkaç yerde hareketimi bozduğu için Badang'ı buradan kınıyorum kardeşim. Lütfen Badang oynamayın. Çok iğrenç bir çardır kendisi. Sevene saygım var tabii ki de, oynayana da. Abi oynamayın ya. Evet, M V P'yi almışız. Yüzde kaç hasar atmışız arkadaşlar? Yüzde on sekiz hasar atmışız bu arada. Herkesin eline koluna sağlık. Bu build'le tabii ki de böyle hasar atmak da tabii ki de çok iyi. Onu da söyleyeyim. Cecilion'dan fazla hasar atmışız yani. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer yollarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Clint oynuyoruz efendim. Altın koridorundayız. Karşı piklerde böyle Clint alayım oynayayım dedim. Hiç videosunu çektim bilmiyorum da. Öyle aldım oynayayım, videosunu da çekeyim dedim işte.
Şimdi onlar orada farklı. Şunun son vuruşunu aldım. Tamam, ayakkabı çıkalım mı? Ver yani, olacak. Ayakkabı lazımdır. Büyü direnci botum orası tartışılır ama. Sana birazcık vuralım. Pasif atamıyoruz görünmez olduğu için. Tamam, lane'den farm kaçırmayalım arkadaşlar. Bunu da cesaret botu yapalım. Keyfimize bakalım. Tamam, ben burayı ittiriyorum. <clears throat> Sonra gider altın alırım. Moskova geç kaldı buraya gelmek için. Son vuruşunu aldık. Mükemmel. Ha, hocam git ya, niye geliyorsun ki? Biz burada kardeş kardeş takılacaktık. Öyle değil mi? Bizimkiler de geliyor. Ee, ormancı nereden başladı? Hayabusa. Onu görmüşüm de unuttum lan. Çok dikkat etmedim açıkçası. Buradaymış. Tamam. Vallahi kardeşim yanına, yanındayız da. Şu anlık bu kadar. Sen düştün. Canı bir kaldı ya. Flash da atamam. Gerek yok yani. Yenilenmeye bastım. Tamam. Şöyle ben de stunladım. Ölür mü? Öldü. Hadi. Ya üf, öl işte. Pasifime de düşmedi. O minyon gitmesin. Hayır, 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 hayır. O gitmesin işte ya. O niye gidiyor? Şöyle bitmeyen savaşı ver. Bunu çıkabiliriz. Al bakayım burayı. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Şunun son vuruşunu aldım. Tamam. Hemen burayı da alalım. Güzel. Xbox Rabi'yi kesti. Sanki Moskova aşağıdan mı gördüm ben? Yo oğlum, ben bir oyuna fokuslanmam lazım arkadaşlar. Bir dakika. Karşı pike bir bakalım. Selena var. Moskova var. Rabi Carmilla. Bizim pikler de bu şekilde işte. Ne var Moskova? Gel şöyle sana birazcık pasif atayım. Tamam. Tamam. Burayı ittireceğiz. Niye? Çünkü bekletmeye gerek yok. Farm tutamayacağız. Buradaki ormanları alabiliriz arkadaşlar. Tamam. Ne kadar öne geçersek kârdır. Son vuruşunu bekletiyorum. Gerçi gelemez de içeriye. Ne olur ne olmaz işte. Blue yok. O da güzel. Şunu da alalım. Tamamdır. Moskov. Ne haber? Minyon var diye sana skill atamıyoruz da. Pasifle vururuz, ne olacak? Bendeler biliyorum kanka. Şunun son vuruşunu alayım. Tamamdır. Aha öldü o. Ama yetişemedik. Tamam, bunu alalım. Kaçta çık kanki. Pasifim var ama gelmeyecek. Düşecek misin? Süper. Lan oğlum cana bak ya. Şunu kes kanka. <laughs> Güzel, tamam, canım bir kaldı. Mükemmel. Kessiniz orayı da. Tamam. Abo. Kanka. Güzel stunladım. Tamam, çıktım ben, güzel. Nice. Süper. Lan var ya şimdi ne diyorlardır. Clint düşmedi yav, bu nedir yav falan. Düşmeyiz kardeş. Neden? Çünkü cesaret botu çıktık. Büyü direnci botu alsaydık çoktan yatmıştık aşağıya.
Evet, gidelim lane'imize. Farmımız da iki bin altı yüz. Güzel, nice. Clint niye aldım ben de bilmiyorum. Böyle A D C bakıyorum. Önüme Clint geldi, aldım yani arkadaşlar. Güçlü de her A D C gibi. Her A D C güçlü zaten ya. Böyle güçsüz A D C var mı arkadaşlar? Hepsinin ayrı ayrı şeyi var. Özelliği var tabi. Genel olarak hepsi güçlü. Tamam. Farmımız çok güzel. Bunu korumamız gerekiyor. Aslında bitmeyen savaş bittikten sonra doğa rüzgarına çıkabiliriz. Hayabusa var. Hakeza Moskova var. Moskova değil yani. Hayabusa için çıkılabilir. Ama hasar öndeyiz yani. Çok geri düşseydik belki çıkılabilirdi de şu an olmaz. Direkt hasardan devam. Takım bizden hasar bekleyebilir. Xbox tank mı kasıyor? Savaş ablem girmiş. Off tank yapacak. Tamamdır. Avcı darbesini de alalım. Sonra yedi deniz falan çıkarız. Burada kimse yok değil mi? Sena'nın görüşü tamam aşağıdaymış. Hemen alalım burayı. Neresin lan? Moskova. Moskova'nın görüşü yok. Moskova. Ne var kanki? Şöyle birazcık vuralım sana. Pasifle. Güzel. Gidelim altını alalım. Bizimkiler aşağıda. Selena'ya karşılık iki kill verdik herhalde. Okey. Ben burayı ittirip direkt mid'e gidebilirim. Tamam mı? Uğraşmak istemiyorum Moskov'la. Direkt gideyim mid'e, oradaki ormanlara falan döneyim. Farmımıza farm katalım. Sonra da kaplumbağaya gideriz belki. Ama Alucard düşmüş. Nereye gidiyorsun? Adam alıyor orayı. Tamam. Çaldım mı? Çalamaz. Nasıl çalacaksın? Evet. Burada mısın lan? Değilsin. Güzel. Bir tane daha vurdum mu? Yeterlidir. Şu kuleyi açsam zor ama imkansız değil ya. Moskova'nın canı ne durumda var daha. Güzel. Açtık burayı. Şimdi o görüş verirse öldü. Tamam. Ama Rabi geliyor, onu gördüm de. Umarım kaçarım ondan. Nasıl yapacağız onu? Güzel. Yanlış taraftan geldi kral. Hemen W atalım da dönsün. Seri seri çıkalım. La oğlum sal be. Güzel. Tamam. Dodge'ladık. Mükemmel. O farmda hediyem olsun. Alucard'a yardım edelim. Bunu gelsin alsın. Alacaksa. Benim farmım gidiyor kanka. Umarım yetişirsin ona. A D C oynarken, mid oynarken arkadaşlar boşsanız eğer ki gidin ormancının ormanına yardım edin. Boş durmayın. Emin olun sizin yararınıza. Onu söyleyeyim. Hayabusa buraya gelebilir. Hemen ittiriyorum.
Tamamdır. Bana şimdi ne var? yedi deniz çıkabiliriz. Kırılgan hero'lara karşı. Zırh delme. Rabi önde bak.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Hmm. Bana yedi deniz ver ya, yok.
Blame 'em for that.
Bana yedi deniz ver. Umutsuzluk çıkar mıyım emin değilim. Tamam. Çok pahalı item ya arkadaşlar, o yüzden.
Justice has long arms.
Belki late'de. Şöyle yedi denizin bir hasarını görmek istiyorum açıkçası. Clint'e yakışıyor. Ben bunları bayağı hasarladım ha. Güzelsin. Mükemmel. Kill bizde kalmasın, sorun değil. Biz takıma yardımcı olmaya çalışıyoruz kavuşum. Tamam. Bitir burayı. Senas'tan deneyecek. Ona dikkat edelim. Orada görüşünü aldık.
Try to outrun my
Böyle pasif. Bir tane daha pasif yetişmiyor. Tamam, bir tane daha vurdum kanki. Güzelsin. Al burayı. Beni çekmesin. Tamam. Ultisini attı. Moskova oradan. Tamam, kayıtta fokusladı ona. Flashlayacaktım da. Şöyle tam şey yaparken sen düştün. Xbox çok güzel girdi oraya. Mükemmelsin. Tamam. Burayı da alın. Ben gideyim midi ittireyim. Lord var gerçi. Gelin Lord'u alalım ilk önce. Gel al kankim bunu. Güzel maç ya. Bizim takım da iyi. Kötü değil. O yüzden bu kadar ezdik. Bizlik bir durum yok yani. Onu söyleyeyim. Ben ekstra bir şey yapmadım. Dümdüz oyun oynuyorum arkadaşlar. Evet, zırh devam bitti. Bana yedi denizi verebilirsin. yedi denizden sonra da ne çıkarız? Umutsuzluk falan değil. Umutsuzluk çıkacaksak şimdi çıkacağız da. En son itemde umut şey alırız. Doğal rüzgar alırız arkadaşlar. Kendimize koruma amaçlı. İttir burayı. Şuranın kalkanını alsak var ya, mükemmel olur. O yüzden ittiriyorum bu arada. Yetişirse tabii. İlk minyonlar, diğer minyonlar da patlamaya denk gelmesin.
I'll make sure justice is served today.
Mevzu mu? Ama yeniden minyon çıkacak. Tamam. Tamam. Güzel. İttir burayı da. Çok güzel. Dediğim gibi oldu da maalesef diğer minyonlar yetişti. Evet, Rabi. Geliyorum Rabi'ye de. Şuradan bir pasif atsam. Tamam kardeşim. Ölüyordun oğlum. Bunu ben alsam nasıl olur? Canlarını salın. Kardeşler. Stunladım onu. Ha, çok güzel. Mükemmel. İyi yere attık bu arada W. Yoksa yapmıştık aşağıya. Evet. Şuradan birazcık can alalım. Azıcık da vuralım. İyi vuruyoruz. Uf, ne vuruyor lan? Üf.
Hayabusa'nın çaresizliği. Adam hiçbir şey yapamıyor şu an. Evet. Çok güzel. Oğlum bize kill kalmıyor lan hiç bu arada. Bizimkiler yok etti. Yok etti oğlum, bu ne ya? Yakışmadı bu. Maç hemen bitti, olmaz böyle. Ne almışız ona bakalım. Büyük ihtimalle M V P Alucard'a gitmiştir. Aa bende lan. Nasıl olabilir? Allah Allah. Allah Allah. Oğlum Teamfight'ta da o kadar yoktum. Ha, sonuçta A D C oynuyorum. M V P bana vermiş. Teşekkürler oyun. Teşekkürler Mobile Legends. Teşekkürler. Neyse arkadaşlar, <laughs> izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.